Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Eats Car 2 serimize, yeni serimize yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar 1. bölümden 6. bölümüne kadar da başarılı bir şekilde tamamlamıştık A1'den 6'ya kadar. 5. bölümü 3 yıldızla geçememiştik bildiğiniz üzere arkadaşlar, 2 yıldızla geçmiştik. Onu hallettik ve hallettim video dışında bonus yakışa bonus 2x diyor. Bunlar da herhalde. Ha bak, birinci oyundaki gibi kalp paketi varmış, güzel cam paketi. Tekrar spamlamamıza sağlayan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ve arkadaşlar video beğendiyseniz video like abone olmayı unutmayın. Bundan sonra arkadaşlar sürpriz bir oyun videosu gelecek arkadaşlar. Yani arda arda 3 gün boyunca 3 tane farklı oyun izlemiş olacaksınız ama bundan sonra gelen arkadaşlar böyle yan seri gibi, mini oyun gibi değil de yan seri gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan direkt canavar öldürme ödüllerimizi de alalım. Şimdi arkadaşlar baştan mat, evet matınkini alalım arkadaşlar. Kaç elmas verdi ah be, göremedim. Sonra Zeppelin alalım çünkü bir de bölümleri tekrar tekrar oynadığım için tabi. HP 5000 diyor. Bunu öldürmenin yolunun olduğunu sanmıyorum. Hasar büyük diyor arkadaşlar. Ve ben şunu fark ettim arkadaşlar. Şunu keşfettim daha doğrusu. Video dışında arkadaşlar bölümle tekrar oynarken ve zaten ödev işte o görevden falan da gördüm. Bu onunla ile kapışmak için arkadaşlar bu normal olarak geliyor bilmiyorum da ama <clears throat> şu ketçap atan var ya, bu ketçap atan arkadaşlar bildiğiniz üzere bize bir 450 elmas veriyormuş o arada, çok iyi. Bildiğiniz üzere o ketçap fırlatıyordu, bir bar çıkıyordu. O bize ateş ederdi, isabet ettire ettire o ketçaplara o bar yükseliyormuş. O barı tam doldurduğunda böyle bir geçiş oluyor, bir portal gibi bir yer oluyor arkadaşlar ve üstümüze bu omnomnom denen yaratık geliyor ve üstümüzde bir hamburger oluyor arkadaşlar. Ona tıklaya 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 bizim araba hamburger onun ağzına atıyoruz ve kurtuluyoruz ve arena var arkadaşlar. Arenayı da oynayacağız ama ilk başta arkadaşlar 5400 elmas biriktirdim arkadaşlar. 5400'dü değil mi? Ha yo, 5400'ü 7662 pardon. Evet, en son bir şey daha yapmışız arkadaşlar. İlk baş arkadaşlar şu arenayı oynamak istiyorum. Hatta şöyle bir şey yapalım bence arkadaşlar. İlk 7. bölüm bitirelim. 7. bölümü bitirdikten sonra evet ara diye bir şey geldi bu arada arkadaşlar. Kanca takılmamaya çalış. Bu kanca atıyormuş gibi bir şey. Şimdi uzman mod diyor arkadaşlar. Gene çılgın modda şansımı deneyeceğim. İnşallah geçeriz. Yani inşallah bir sıkıntı bir şey olmaz yani. Umarım. Evet. Bu arada kırmızı buton vardı arkadaşlar. Kırmızı buton diye bir şey işlemiş ilk bölümde. Ve yiyormuş arkadaşlar. Yani hani umarım diğer arabaya işler o kırmızı buton. Yani işliyormuş. Böyle şöyle bir şey arkadaşlar. Normalde özelliğe bastığımız gibi üstüne değdiğimiz gibi direkt aktif hale geliyordu ya. Böyle bu kırmızı buton sayesinde istediğimiz zaman da özelliği aktif hale getiriyoruz. Yani bunun olayı buymuş. Kaç abi? Abi çok sığır gibi hasar vuruyorum biliyor musun? Yani hani insaf. İnsaf istiyorum senden.
Senden sadece insaf istiyor ve evet. Şöyle bir şey var arkadaşlar, bir de bombacı diye. Bunun canı bir diye orada vardı. Bir diyordu ama yani normalde tek atışta yani en ezik bir şekilde vursak bile direkt tek yemesi lazım ama kendisi kamikaze olarak geçiyor saldırıda. Evet. Evet, evet, evet. Hop, çok güzel. Bir yıldırımı basalım arkadaşlar. Bir yıldırım basalım. Şu arayı da ölür abi, çok iyi. Allah'ım inşallah geçemez. Geçemezsek bile en kötü ben şeyde kullanabilirim ya. Hak. Reklam izleyerek hak doldurma. Abi bas gaza buradan. Belki de biraz erken konuşmuş olabilirim. Bas abi. Bas gaza. Hop, çok güzel. Geçtik, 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 geçtik ve çok güzel. Arkadaşlar arabanın gözü falan yani kıpkırmızı oldu arkadaşlar. İki tane kutu almışız artık o anda. Yani telaştan şey yapamadım. Mesela hani biz işlemiştik ya arkadaşlar. O işlememiz arkadaşlar parçalarımız gidiyormuş ve tekrardan toplamamız gerekiyor. O bizim için bir eksi ama çok da büyük bir eksi değil. Yani ben oyunlara oyna oynaya zaten şey yaparım. Ve arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten direkt satın al butonu çıktı. Ve arkadaşlar yeni arabamız Carborghini'mizi de satın aldık ve slot diyor arkadaşlar. Slot ne? Slot ne abi harbiden? Allah Allah. Evet, kırmızı düğme bu arada aktif hale ya. Buna da işledi şimdi arkadaşlar bu arabaya. Slot diyor. Slotun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ha, daha fazla cihaz almamızı sağlıyor. Keşke vermeseydim. Şimdi hepsine bir vereceğim arkadaşlar. İlk tüm yükseltmelerini bir vereceğim. Zaten ilk görünümü gördüğünüz için çok da şey yani oyun içi göstermeye gerek kalmadı. Şimdi abi ben bu şekilde arenaya bir girelim diyorum. Arenaya bir girelim abi. Arenada şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Hani birinci oyunda tankilometörü, evet konuşamadım abi. Hani alıyorduk ya arenalardan. Buradan da Granded miydi neydi? Ona almak için arkadaşlar oynuyormuşuz. Evet, direkt oyna diyelim. Nasıl bir şey bilmiyorum yani. Birinci oyundaki gibi ise tamam. Ve ooo, bu nasıl bir map? Bayağı cool bu arada yani. Aklıma oyunun ilk versiyonları geldi ya. Oyunun ilk versiyonunda bunun daha da Allah belanı. Bu arada önümüze bir şey takmamız lazım. Onun da içinde para olması lazım tabii yani. Yaz araba bayağı sağlammış. Allah bas abi. Can alaydım. Neyse. Çok güzel. Abi arena biraz zor mu? Yoksa bana mı öyle geldi? İlk arena gerçi bu da. Yani çıkaydım be. Çıkaydım vallahi çok makbule geçerdi. Abi arabanın da tamam araba sağlam falan ama yeni araba da bu arabanın da bir ömrü falan. Bu ne be?
Abi geri gidiyor bu araba. Bu ne? Ama böyle olmaz. Bu arena nasıl bir şey bu ya? Tabi gerekse ben arenayı video dışında da oynayabilirim ama yani araba geri gidiyor şu anda. Abi bu ne kadar saçma. Mı desem yani niye böyle bir şey oldu? 3 tane slot vardı orada. Ona DM'den mi geçmemiz gerekiyor acaba? Sen bir sus ya. Araba Allah'tan sağlam da. Bir de çifteyi almak istiyorum arkadaşlar. Abi. Ama bu çok saçma. Bu arada gerçekten saçma. Çok saçma ya. Çok saçma. Çok saçmaymış. Arenayı sevmedim. Birinci oyundaki arena ne kadar iyiydi ya. Bir bölüm geçiyordun. Biraz zorlu oluyordu. Belli bir mesafe söylüyordu gitmen gereken. Canı da almıyorsun ama hani. Bu ne? Bu düpedüz terbiyesizlik yani. Kanka bu sapanı ben sevmiyorum ya valla. Şimdi keşke sapanı almadan direkt çiftliği alsam diyeceğim de o da imkansız ya. Şey imkansız diyorum pardon, niye imkansız? Yaparız da işte direkt sapanı aldım yani. Hani sapanı almadan da hiç bir şekilde vuramayız. Abi direkt geriye gitsene aslında beni. Bu arada bu araba dayanacak mı? Arkadaşlar biz onu bu zaman biz bunu böyle sürekli sürekli yapacağız. Ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri gidiyoruz. 3 kutuyu da almış gözüküyor. Aynı işte bölümlerde kutu topladığımız gibi. Bakalım ne olacak? Bitti. Aa tamam güzel. Tüm çok değişik bir şeymiş. Bunlardan bir şey mi veriyor? Aa ama bak değdi de bak kaç tane? 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane kutu toplamamız gerekiyor ve her arenada yani bu arenada 3 tane verdi. Demek ki 2 arena var arkadaşlar. O zaman bir haritada boş. Yani bir 4 tane harita var oyunda. Bir tane haritada hiç arena olmaması lazım yani mantıken. Bu arada normalde 16 liraya alabiliyoruz ama ya arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yaparız. Zaten 2 tane arena kalmış. Ben bunları yani şimdi video içinde de oynayabilirim. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. CARBORGHINI yani bu yeni arabamıza helal olsun, harbiden iyi dayandı yani iyi güzel arabaymış. Ben sevdim. Bu arabayı sevdim yani o kadar hasara rağmen yani ısırdılar gene yani. Yani az ısırmadılar. Bu patlayıcıyı ne yaptı bilmedim. Çılgın modda daha zorluk da seçtirmedi bize gerçi yani. Hani niye normal mod almış ki? Biz çılgın bu zorlukta oynayacağız. Ya da bir zorluğun neyini bilmiyorum. Zorluk sadece elmas vermeyi arttırıyor yani. Onun dışında canavarlarda bir şey oluyordur. İlla oluyordur yani. Hani.
Canavarların hasarı mı artıyor? Yani onu da yorumlara yazarsa sevinirim arkadaşlar. Eğer oyunu bilen arkadaşlarımız varsa sadece onu söylesin yani, daha fazla yani zaten biliyorsunuz spoiler sevmiyorum. Ve oyunda yani bir de bu küçüklüğümün oyunu hiç oynamadım yani, oyunu zaten biraz oynamıştım önceden. O yüzden arkadaşlar sadece oyunu söyleyin. Ne oluyor, ne ediyor yani hani şey mi? Evet, sorduğum şeyi unuttum size. Vallahi sorduğum şeyi unuttum. Ne kadar güzel bir şey. Zorluk değiştirince ne oluyor? Yaratıklar üzerine bir değişim illakin oluyordur yani. İlla oluyordur. Ya yaratıkların çıkma oranları mı artıyor yoksa yaratıkların hasarı, canı falan mı artıyor? Yani onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve ilk bölüme, daha dünkü bölüme, Allah bu arada hayvan geliyor. Şunun yaptığı şeyi göstereyim mi bilmiyorum ama bence göstermeyeyim, ne gerek diyeceğim. Aslında göstersem daha iyi. Ne gerek diyoruz ama göstermek gerekir. Ama arkadaşlar yani müsait bir yerde göstereceğim yani. Hani müsait bir zamanda gösteririm. Ama şu an değil. Ha, şu an gerçek gelirse normal hasar veremiyor bu arada. Isırmıyor yani. Hani tamamen aslında kendisinin şey yapmayandan bu arada hayvanlaşma ya valla. Zararsız yani, onu fark ettim. Sadece o omnomu ya düşüncelere mi dalıyoruz artık, ne yapıyoruz? Allah bu arada. Abi kancaya takılma dedi işte. Kancaya takılma dediği şey bu arkadaşlar. Kancaya takılınca sıkıntı çekiyor bize, Spider-Man gibi. Arkadaş kendini biraz Spider-Man sanıyor galiba. Allah. Ne oluyor abi? Arkadaşı mı çekti o? Bu arada bunun da canı ne kadar fazlaymış. Ve evet, bir de ilk bölümde bildiğiniz üzere arşivciyle kapışmıştık. Normalde ilk boss her zaman. Ha, göstereyim mi? Bak vursun abi. Bak vurdu, şu an fullendi ve şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Fullendi gibi böyle bir şey oluyor ve şuna sürekli kliklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Allah! Az kalsın yakalıyordu ve her seferinde oyun içinde tekrar tekrar sizi yakalarsa herhalde daha da hızlı geliyor. O yüzden arkadaşlar yani ben şimdi tek tek tıkladım da normalde iki parmağınızı aynı anda tıklarsanız daha verimli olur. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Carborghini'yi de aldık. Bayağı iyi bu arada. Carborghini bayağı ve ben acilen mıknatıs almam lazım. Mıknatıs tam bir para kaynağı ya. Ve bu ne abi, Z Z Z diyor. Aa, yaratıkları mı uyuttuk biz, ne yaptık? Hı. Garip. Bir de ben iki kutu mu gene aldım? Neyse, video dışında telafi ederim. Şimdi arkadaşlar bunu da yaptık ve evet, gene 3 yıldız sayıyor ama yani kutulardan dolayı yıldız vermiyor. Carborghini. Ben bu pompalı almam lazım biliyor musun?
Vallahi benim bir pompalı almam lazım. Şimdi cihazlar dediğimizde işleyebildiğimiz şu neydi abi? %45. Bunun çıkması lazım. İşte bunu çıkarmamız lazım. Bunu da bu videoda yaparız diye yapamayacağız gerçi. Bu videoda deneyemeyeceğiz ama zaten nasıl bir şey olduğunu zaten biliyorsunuz, öne takıyor böyle şeyi. Kepçeyi önden gelenlere öyle bloklayabiliyor arkadaşlar. Şimdi gidelim. Matkap çarpışmada çok tehlikelidir. Bu ne abi? Yeni yaratık. Vay. Yaratıklar bayağı hızlı hızlı geliyor ama böyle yaratıklar böyle bir anda hani böyle normalde... Aha üstte. Allah dondum. Oyun dondu. Abi oyun dondu. Oyun alo. Alo oyun dondu. Bu ne abi şimdi? Hani ben böyle bir saçmalık görmedim. Hani adam öl dedi ya. Boşuna benzinim gitti yani. Kanka benzin boşa gitti. Abi normalde mesela yeni yaratık geldiğinde ilk başta hemen üstümüze olurdu ve ismi yazardı yaratığın. Bu yeni mobil versiyonu yeni yaratıkla gelince biraz da böyle bir hani yani geldi ama geldi sadece demiş gibi yapmışlar ve bundan ben kaçayım abi. Bu nasıl bir şey? Aa bak taktiği buldum. Şimdi gene donmasın da. Vurabiliyor muyum buradan? Şöyle sürüne sürüne. Ya vuramıyorum. O zaman bir üst kata çıkayım. Buradan vurabiliyor mu? Şaka yaptım tabii. Buradan hiç vurulmaz. Şöyle bu bölümü bitirdiğimizde çifte alacağım arkadaşlar. Çifte iyi. Çifte iyi de hasar çıkarır diye düşünüyorum. Yaz altında beni bekleyen yaratık sürüsü var. Abi bas. Abi. Ama yıldırımı bastım. Yıldırımı bastım. Arkadaşlar bu arada yemin ederim haksızlık var. Yıldırımı bastım abi. Hepinizin ölmesi lazım ya. Ben saymıyorum. Arkadaşlar bu arada harbiden haksızlık var ya. Ben başka bir şey demiyorum. Bir de ben çok elmas da biriktirmedim ama 7000. Aslında ben daha 7000 değil 5000 kasmıştım. Vallahi abi ben oyunu çok kolaylaştırdım. Çünkü birinci oyunda yaşadım ben bunu. Çok fazla elmas kastım için oyunu çok yani tüm bölümleri rahat bir şekilde geçtik. Abi o zaman tamam siz beni kızdırdınız. Ben bir daha 10.000 elmasla geleceğim. Tamam. 10.000 elmas kasıp geleceğim arkadaşlar bir dahaki video. Onu söyleyeyim yani. Hop. Çok güzel. Ama arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar yalnız tam videoyu başlatan pat diye biri öldü arkadaşlar herhalde şey öldü. Normal bu bizim timsah olan öldü. Neydi? Mat öldü. Öyle bir taktik yaptım arkadaşlar. İlk başta bildiğiniz üzere yapmaya denemiştim, olmamıştı. Şimdi oldu. Garip bir şekilde ne yaptıysam ekstra hiçbir şey yapmadım bu arada. Oraya yaptım ve uzman modda girdim ama bakalım uzman modda geçebileceğim mi? Uzman modda da geçeriz artık ya.
Hayır. Bu arada çok zor. Ya o da aslında var ya, şöyle bir şey de varmış. Ben video dışında keşfettim. Bu bize hamburger atıyor ya. Biz bu omnomnomla kapışırken abi aynen aynen vur vur vur. Aynen. Bununla kapışıp yenersek etrafımızdaki tüm yaratıklar kayboluyor arkadaşlar. Onu keşfettim. Öyleydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Öyle olması lazım. Şimdi bu yaratığın da gitmesi lazım. Bu gitmedi. Normal yaratıklar gidiyor o zaman ya. Aa, dur dur dur. Eski oyun taktik yapabilir miyim? Aa, yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Abi yapma ya. Canlandırma arkadaşlar ya. Ama böyle olmaz ki abi. Bu nasıl bir bölümmüş? Nasıl? Bu adamın özelliği ne? Abi çifteyi al. Direkt çifteyi al ama abi o öyle bir taktik var bu arada. Yaratıkların üzerine durursanız bir şekilde sürekli sürekli adamı öldürebiliyorsunuz tepesinden ama yok abi ben bu oyundan soğudum ama yani böyle olmaz. Ben bu oyundan soğudum yani. Çifte alalım arkadaşlar ama abi böyle olmaz ya. Yükseltmeden de girmek istemiyorum aslında. Çifteyi yükseltmeden olur mu? Olmaz ki. Bir yükselseydik iyiydi. Bir seviye yükselsek yeterdi zaten bu bölüm için. Abi kolay da gireyim o zaman normal yani hani en azından bölümü geçelim ya. Video dışında zaten şey yapalım, tamam. Bundan sonra bir bölüm daha oynarız arkadaşlar, yeter artık. Bugünlük yeterince sinirlendim yani. Hani. Sinirlenme kotamdan bak matkabı yani hani. Ay ya yani ayıp ya Allah. Neyse. Buradan vurulmuyor değil mi? Gerçi buradan nereden vuracaksın abi sen de. Vallahi ben de abarttım, kafa gitti bende. Kaç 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 kaç. Tepeme çıkma işte, tepeme çıkma. O tepeme çıkma olayını iptal et yani. Oo yani hani. Abi aha om nom nom. Bunu yeneriz. Tamam o şeyden terbiyesiz ahlaksızdan kurtulduk ama ekran niye titriyor şu anda? Abi vur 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 vur. Abi canı almam engel olma ya. Vur öldürürüz hadi.
Boss killer dedi. Abi bu boss'muş ya. Bu nasıl bir boss? Ah be şuradaki can. Abi arabada geri vites yok ki ya. Arabada geri vites yok ki ya. Ya abi şu arabaya geri vites niye insan koymaz? Yani geri vites koy. İnsan kullanmazsa kullanmasın kardeşim. Ben kullanacağım belki yani. Abi hocam boşa gitti ama böyle olmaz. Şimdi ben ölürsem yani ölürsem vallahi videoyu bitireceğim ya. Bu ne? Ama olmaz ki abi yani. Can gitti. Adam alacaktım üstüme giriyor. Adam üstüme biniyor yani. Şimdi ölürsem bu arada harbiden ya vallahi. Ya çekme sen de beni be. Çekme. Oradan da çık ama çok güzel. Ben bu oyunun ikinci bölümünden soğudum abi. Olmaz ki. Harbiden olmaz yani. Bu ısırıkçı gelecek şimdi. Vur çifteyle vur. Çifteyle ağzına ağzına vur. Oh iyi Allah'tan. Ya gider ayak vurdu ya bir tane hasarı. Abi normal modda geçemiyoruz ha. Normal modda geçemeyeceğiz ve yer çöküyor bu arada. Dur tamam abi taklatmaya gerek yok. Hop ağzına geçiririm seni o bombayı işte. O bombayı senin ağzına geçiririm. Arkadaşlar neyse devam edelim. Neyse sinirlenmeyelim ama yani hani tam böyle sinirlenecek level'mış ya. Bu ne? Ama ben bir daha böyle bir sıkıntı yaşamam. Bu ne abi? Z Z Z. Aa adam uyudu dur. Adam hala ateş ediyor ve ölüm uykusu. Vallahi ölüm uykusu oldu. Adam uyudu sonra süresi bittiğinde özelliğin öldü. İyiymiş. Bak bu özelliği beğendim. Dondurma gibi. Dondurunca da adam donuyor. O dondurma etkisi getirince de ölüyor. Ya. Bas. Hayır, hayır seni kabul edemem. Seni kabul edemem. Ne oluyor şu anda? Adam benim önüme geçti. Bu arada böyle bir şey olmaz. Hayır. Ya burada takıldın deme ya. Ha, gerçi adamı öldüreceğim doğru. Adamı öldüreceğim unuttum. Şöyle ağzına geçireyim bir tane. Acaba ben böyle vurduğumda adama hasar veriyor mu? Ona önüne çapa taktığımda veririm ancak. Hadi abi hadi hadi. Allah'ım bu ne uyuz bir bölüm. Allah çökme. Arkadaşlar bölüm yani bu nasıl bir bölüm? Tamam arkadaşlar bir daha normal modda abi başarısız olduk. Bu sefer de şey oldu ya. Bu nasıl bir şeydir abi ama yer çöktü bu sefer de ya.
Neyse arkadaşlar bu videoda çok fazla rezillik yaşadık. İlk başta iyiydi, sonlara doğru kötü oldu. Neyse en azından çifte bir seviye yükselttik. O yandan bakalım. Güzel güzel. Neyse arkadaşlar o zaman video atmak uzun bu videomuz arkadaşlar. Bu arada şeye bakamıyoruz değil mi? Mağaza. Ha, şimdi bakarız. Evet şimdi ne oldu abi? Onun parçasını biz biraz daha yükselttik. Arkadaşlar bu videoda CARBORGHINI aldık. Yeni arabamız CARBORGHINI aldık ve seviyelerden arkadaşlar Arena 1'e bitirdik. İlk arenayı bitirdik. Çok değişikmiş. Geriye gidiyorsunuz, ileriye gidiyorsunuz, kutular topluyorsunuz. Hepsini toplayınca bölüm bitiriyor. Ve sağda ve evet. Yaratık öldürme başarımı. Ha, bununla bir kere daha kapışırsak 500 elmas. Ha, bunun başarımı şeyi var. İki tane öldürdük. Ve bundan daha vardır herhalde. Ha 5 tane miymiş toplamda? Tamam. Helikopterden olabilir bu arada. Helikopterden olabilir. Yok. Matkap var. Matkapın Allah belasını versin diyorum. 1000 canı varmış adamın zaten. Şunun kaç canı vardı abi Archer'cının? 250 canı varmış. Aa bunun hiçbir şeymiş ya valla. Hasarı bunun büyük de ha. Matkap orta diyor hızla. Ve arkadaşlar Arena 1'de savaştık işte ve rezillik yaşadık abi. Yani şu son bölümde bak şu 9. bölüm rezil bir bölümmüş. Normalde biz bu bölümü bitirip bu ormana geçecektik. Herhalde bu karanlık orman hani birinci oyundaki olduğu gibi. Neyse arkadaşlar o zaman bu kadar arkadaşlar video ben sabah video like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bakalım bay bay.